Selamun aleyküm.
Selamun aleyküm.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Hoş geldiniz canlarım.
Biz ne yapıyoruz? İftara yetişmeye çalışıyoruz ama yetişeceğiz Allah'ın izniyle. Şimdi şu ocak bir sıkıntı yapıyor var ya.
Ben geldim. Hayırlı iftarlar sizlere.
Allah Allah. Bazen şey yapıyor biliyor musun? Bir dakika. Şuradan onun yan tarafındaki şey yapacağım. Yakamadım. Allah Allah. Ben bunu çakmak da kullanmıyorum. Çünkü sigara falan kullanmadığım için
Baban mesela o da hep çakmak taşıyor yanında.
babam da kullanmıyor.
<laughs> Lazım olunca
İşte ben de hiç aslında mutfakta bir tane çakmak şart. Çünkü bak işte yeşil aycı olunca
yattım yattım kalktım Emine'ye geldim. <laughs>
annem yatıyor.
Vallahi yatıyorum Emine, ne yapayım ya.
Ben iyileştim.
Az kaldı ya. Bir şey yok, ne yapayım.
Tutmasaydın keşke.
Olsun.
Bol zeytinyağı ekliyor. Vallahi ben ne yapıyorum ben? Helva kavuracağım bir güzel. Burada margarinimiz var. Margarinlerimi aktarıyorum. Ay.
Dün tutacaktım, tutamadım.
Maşallah elbisemi Sütümü de şey yapayım.
Galiba şey yapayım.
Dün tutamadım anne.
Hı hı.
He, olsun ya.
Midem çok şey yaptı, rahatsızlandı.
Ama anne zaten diyor ya çok hastalanıyorsun. Nasıl tutacaksın? Hı?
İşte böyle. Sallana sallana. Allah'a şükürler olsun ya. Olsun.
Sıcak süt eklemiyorum ben. Soğuk süt ekliyorum.
Şeker onun içinde nasıl şey yapıyor?
Ben hep öyle yapıyorum anne.
Şeyin o yağın altını kıs da kızım, yavaş şey yapmasın.
Ben hiçbir zaman şey yapmıyorum ben.
Tencerenin etrafı yanmış şey yapıyor.
Sıcak su eklemiyorum anne. Soğuk suya güzelce şey yapıyorum. Vallahi göz kararı yapıyorum bir de. Ama şu an şekeri yok, olsun olsun.
Önüne ben geldim. Gel şey yapıyorum herhalde.
Şekere de bakamam şu an. Şekerine de bakamıyoruz. Hep tadına bakarak yapıyorum sütü. Yapacak bir şey yok. Ama inşallah çok da şekerli olmasın. Çok da şekersiz olmasın.
Azıcık daha süt ekleyeceğim. Annem salatayı yaptı. Çorbam azmış. Çorba yaptık. Kuru fasulye hala pişiyor. İnşallah yetişecek. Yandan dedim. Bir saat kaldı. Ya bu anne şimdi kilitlenmiş. Ay çok şükür kilitlenmiş.
Ha.
Hani düdüklü tencerem bozuldu sandım. 2-3 kere açtım açtım kapattım.
Ama şey yapmıyor, ses çıkartmıyor.
Evet, bir ses çıkartmıyor şu anda. Bunu da anlamış değilim ama neyse. Ay, aman bozulmasın da.
Ay şey, dolapta pırasam varmış. Keşke pırasa yemeği yapsaydık.
Bir tane var pırasam. Salataları ekliyorum hep anne onu.
Ha.
Bir tane pırasam var. Onu da her akşam salataya ekliyorum.
Benim de bugün canım nedense pırasa çekti. Hiç bu zamana kadar bir şey çekmedi.
Ya.
İçeride mi yiyeceğiz, burada mı?
Hani oraya sığmayız ya, burada yiyeceğiz mecburen.
Hı, tamam.
Orada şey yapma. Bir tane sandalyem yine şey yaptı Allah'ım. Deniz Güney düştü. Taktık da Murat şey yapıyor.
<laughs>
Çivileyecek. Çakacak.
Evet, çivilesi vallahi ne yapsın?
Bir kere annem düşmüştü buradayken. Sandalyeleri işte Murat babam mı yapmıştı? Yapıştırmıştılar, etmişlerdi bir şeyler bir şeyler.
Bizim
Ya Abdullah Can da şöyle yapıyor ya.
ayaklarını koyuyorlar şeye. Hmm.
Böyle şey yapıyor, yükleniyor ya. Gücü oluyor.
Yapıyor.
Şu kısık herhalde değil mi?
Ay bunda da toprak kalmamış Emoş.
Suyunu döküyorum anne. Toprağı bayağı çöktü.
Hmm.
Ya ötekine de hastalık mı vurdu? Anlamadım ki.
Ay benim çiçeklerim bir açtı bir açtı. Of.
Değil mi?
Hı, o kadar harika oldular ki. Şey, başkalarının şey yılbaşı çiçeği yılbaşında açar, benimki şimdi açmaya başladı.
Değil mi? Hani onu yıkayacağım ben.
Ben yıkayacağım şimdi aslında.
Yıkayacağım onu.
Allah'ım ya.
Bunu kısık yere alsam daha iyi bence.
Evet.
Çünkü burada çok harlı harlı gidecek. Bunu buraya alacağım. Şöyle böyle dursun. Ay ne oldu anne?
Daha bir saat varmış ya.
Daha bir saat var ya.
Escobar.
Ne yapıyor anne, nerede?
Kesin. Ben dışarı çıktım. Gündüz hava çok güzel, akşamları yağmur yapıyor.
Hava soğuk oluyor. Nasıl? Dün hava nasıl?
Dün akşam soğuktu.
Ay, dün nasıldı?
Dün çok güzel değildi, önceki gün daha güzeldi bence.
Tabii canım. Sumağım da var benim. Sumak da çıkartacağım maydanoz.
Gündüz hava bugün 20 dereceydi.
Ne?
20 dereceydi bu arada tam bu gündüz.
Dün İstanbul çok sıcakmış.
Çok güzeldi.
Yani baksana bir saat 3 dakika kalmış.
Daha var değil mi? Çok var. Ay sevindim vallahi. Sumağım vardı.
Çeşme çok ses yapıyor mu acaba?
Böyle. Olmazsa şey yapacağım, durdurur. Ay yoruldum vallahi, bunlar beni yordu. Bugün çok şeyler. İkisi atışıyorlar ediyorlar. Şunları yerleştireceğim ben şimdi. Tabakları yerleştireyim hemen.
Bunu kim çıkarttı?
Hani bilmiyorum ki. Çıkarttılar ya da makineden mi çıktı? Anlamadım gitti.
Yarın ne, salı mı? Yani yarın burada pazar var değil mi?
Yarın pazar var mı anne?
Salı ya.
Salı mı çarşamba günü oluyor? Salı oluyor herhalde.
Bizim bu aşağıda var ya.
Ha.
Oluyordu ya.
Tamam.
Yarın giderken pırasa alayım oradan.
Pırasa mı canı çekti?
<laughs> Tövbe tövbe.
Bende bir tane var değil mi? Doğru.
Yok canım zaten.
He?
Ha? Yok yarın al.
Ben hep salatayı doğradım. Varsa benden de alabilirsin.
Yok. Ben bıçağı kaldırdın mı? Ben bıçağı alacaktım.
Anne orada yapacak. Şurada da var bıçak da yine. Ha, bak burada burada.
Bundan yapılıyor mu?
Yok yok bunlar var. Böyle karışık salata yapıyorum. İçine pırasa da doğruyorum bir adet.
Hmm.
Kuru soğan yerine. Öyle lezzetli oluyor ki.
Hmm.
Ben başlayayım.
Tekrardan Kadir Gecemiz mübarek olsun. Rabbim inşallah tekrarını göstersin. İnşallah dualarda buluşuruz bu akşam. Allah'ın izniyle.
Allah'ım bir ömür boyu sağlık, huzur versin herkese.
Amin. Amin. Cümlemize inşallah. Olay mı var anne?
Yok be.
Bu ara yine sesler yükseldi biliyor musun? <laughs> Havalar ısındı ya.
Ha, gençler.
Ha, havalar ısındı ya anne.
Allah.
Yok şimdi habire şimdi geliyorlar, geçiyorlar, bağırıyorlar gece gündüz.
Ha, çocuk gençler.
Ha, gençler. Ha. Ay, kavga olmasın. Geçen sene çok kavga oldu ilk taşındığımız zamanlar. Şimdi olmasın ya. Şey yapmasın. Ama şey oldu yani, havalar ısındığı için sesler bayağı evin içinde yani. Yine hele arka taraftır. Görsen kadın bir bağırıyor, bir bağırıyor. Çamaşırlarımı da toplayayım da.
Anne.
Unutuyorsunuz, adamı telaşa bırak.
Aramışsın mı?
Bir daha mı arıyor?
Sen aramışsın.
Alo? Ha, yanlışlıkla. Tamam. Görüşürüz hadi. Hadi bak.
Gidebiliyor musun? Gideyim mi?
Ay babacığım basmışız ya, aynı yere gitmiş.
Gideyim mi? Yok.
Dur saat kaç, saate bak.
Yok.
Kepçenin de şeyi sapı ne kadar uzunmuş.
Anne sapı uzun, kendisi kocaman.
Daha 54 dakika var ya.
Gerçekten mi?
Hı.
Ay daha vakit varmış ya.
Neyse.
Yetişmez diye korkuyorum valla. Çay suyunu birazdan koyarım şu.
Anne bugün teraviye gidiyor muyuz?
Gideriz yani.
Umarım. Çok güzel.
Ne var içinde?
Yok şey be, şey değil, temiz tertemiz. Hiçbir şey yok da şurada yeşil şey yapmış.
Hı.
Hı hı. Annemin bahçesinden maydanoz geldi.
Hı hı.
Annem salata yaptı.
Vallahi maydanozum var.
Ne oldu?
Bana yetiyor. Allah'a şükürler olsun. Başka bir şeyim yok. Daha henüz hiçbir şeyim olmadı.
İnşallah olacak.
Marul da ekmiştim ama başkasının bahçesine çok girip girmediğim için biraz kartlaşmış onlar.
Hmm. Evet anne, bahçesi anne girmedim onların bahçesine.
Ya çok girmiyorum ama işte söyledi, ektim işte.
E ne olacak ki annem girsin? Eksin de alabilirsin de kendi. Sonuç onlar gelmiyor ki.
Yok canım, zaten onlar söyledi ek diye. Bayağı da yapmışsın ama un, hamur şeyi.
Ne yani? Hani yenir diye şey yaptım ya. Komşu şey yapalım bize şey yaparım. Alttaki ablaya, yukarıdaki ablaya, bir de karşı komşuma. <laughs> Bir karşı komşuma. Bir de bize tamam işte. Ay mis gibi. Vallahi maydanoz sosu vallahi bunda hiçbir şey değişmez. Sumak da ekeceğim hemen.
Fırat şey, saplarını bile yiyor.
Hani yenmez mi tatları?
Bir de
Hemen o günü bitirdik biz tereyi mereyi. Şey yapamadık. Hemen ben yedim valla tereyi. Abi bir midem yandı ama hepsini yedikten sonra çok güzel.
evet o yapsın.
Hı, yakıyor. Çok abartmışım.
Bunu şimdi sökeceğim de bunun yerine şey dikeceğim. Fide gelince ya domates dikerim. Şimdi az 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 bir şeyler diktim diktim. Emoş.
Hı hı.
Şimdi büyüyünce çoğalttılar. Orman gibi oldular.
İyi ne güzel olsun ya. Ne yapacağım ben?
Patates bile çıktı. Patatesin kabuklarını, o çillenen şeylerini derin soyuyorum ya.
Hı hı.
Onları bahçeye atmıştım. Bunlar da çıktı.
3 ocak fasulye diktim. Bakalım bitecek mi?
Dur içerideyim.
Değişik bir fasulye tohumu vardı.
Açsak ya da.
2 tane 3 tane domates dikerim. 2-3 tane biber dikerim.
O.
Lahana diktim.
Vallahi soğanları öldürmedim ben. Normalde öldürüyorum ama şey yapmadım.
Yok canım. Yok.
Maydanoz zaten mis gibi. Limonu da sıkarım zaten. Tamam.
Şey az yanıyor ya.
Hı hı. Azıcık açayım mı? Açık yere alsak.
Al da ben kapatır gibi yapıp kısıyorum.
Yine başladı. Oh be yandı. Çok şükür. Şöyle dursun.
Kıs bakalım. Kıstım.
Bir de o kadar yağ koydum. Hani gördün değil mi? Normalde sarması lazım. Sıcaktan soğuğa aldık.
Ben daha gelen kıyafetlerimi görmedim.
Evet.
Merak ediyorum ama önce
Önce can, önce can, sonra canan anne.
iftara hazırlık. <laughs>
<laughs> Aslında içeride aslında da şurada da.
İftara hazırlık. Götürsün şimdi.
Ama çok güzeller, çok şıklar. Gerçekten de harika. Yani Allah razı olsun ablamın. Allah kesesine bereket versin Melek ablamın.
Amin. Allah'ım.
Şu tuzunu da ekleyeyim. En son limonlarını sıkacağım ben. Murat çok yorulmuş. Of, kaç gündür var ya canı çıktı. Bir o taraf, bir o taraf. Yarın da var.
Ama bu ay böyle sürer ki.
Bu ayla bir dahaki ay yine.
Mayıs'a hı.
Şöyle. Yine Haziran'da da oluyormuş yani şeyler, fideler ama.
Oluyor da bu kadar olmaz. Çünkü Haziran'da da şeylere
Karpuz fideleri falan dedim ha.
bir dakika işte.
Değil mi bir dahaki ay? Yavaş yavaş değil mi?
Bir de şey seralara erken dikiyorlar ya.
Tabii tabii.
Seralardakiler bitince söküyorlar tekrar bir de dikiyorlar. Onlar da olabilir.
Evet. Yine Murat mı?
Hmm.
Hani aç. Efendim artık. Tamam tamam annem zaten açtı. Anne seni istiyor bu sefer beni değil.
Efendim. Alo. Şey yaptığım yok, ne yapayım? Ha. Hı. Niye aşağı doğru iniyorum? Bir şey yapmıyorum ben. Eve geçmiyorum.
Valizleri bırakırken söyle onlara da alsınlar. Valizi, çamaşırları.
Yağmur yağmayacak.
Çünkü ben kaç defa
Helvamız olmak üzere. Şimdi sütünü aktaracağız içine mis gibi.
5 dakika
Aktarayım anne.
Tutayım mı?
azıcık bakayım mı?
Sen tut anneciğim, şöyle tut. Ha böyle yapacaksın değil mi? Ay Melahat babaannem yapardı. Sen de hep böyle yapıyordun da. Gözükmüyor da bir şey. Evet, helva testini göremedik.
Bu ne?
Harlı ateşi alalım mı azıcık?
O zaman çok yanar artık.
Yanar değil mi?
Emine nasıl koyulaştı görüyor musun?
Evet anne.
Ay çok Çok heyecanlandım.
Dur bir saniye.
<laughs> Evet, çok heyecanlandım.
Sen seviyor musun helvayı?
Ses mi çıkacak?
Ben çok işte bu kadar kavuruyorum. Ben çok kavuruyorum. Sen nasıl dersin?
Bıçakla ben de bir
Bazen ben irmikle anne ikisini aynı böyle kavuruyorum bol yağda.
Dikkat edin.
Biraz daha dökeyim mi süt?
Dökeceğim tabii.
Hı hı.
Biraz yer.
Hı hı. Evet, yer bence. Dökeyim anne hepsini.
Dök dök.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet, bismillah. Evet, helvamız oldu. Mis gibi. Allah harika. Ya, tadına bakmak nasip olmadı ama inşallah iftardan sonra.
Azıcık daha kavrulsa iyi olur muydu ki? Açık renk mi oldu?
Bilmiyorum ki anne.
Gerçi ben böyle seviyorum da.
Yok ya, güzel oldu anne.
Böyle gözüm.
Çay suyumuzu da koyduk. Az kaldı. 20 dakika kadar bir vakit kaldı. Çok şükür. Ama bugün Allah günah yazmasın. Allah çok susadık. Ben bugün çok çok sıcaktı ya.
Gittin ya o kadar.
Aşırı sıcaktı. Otobüs var ya.
Ay Emoş, unuttun o kadar sıcaklarda tuttuklarımızı işte.
Heh, yani işte.
Allah o zaman da yani şeyini veriyor.
O zaman da daha farklı bir kolaylığını veriyormuş. Ama şimdi biliyorum ay bugün değil mi? Ya belirli saate geldi işte anca anca işte susadığımı hissediyorum valla. Ama otobüste bebeği soydular, atletle bıraktılar. Ama otobüs yanıyor. Hani buhar atsan. Ben de mont giymişim üstüne.
Oo.
Aymış kazak giymiş. Rüzgar var diye.
Oralar hep rüzgarlı oluyordu ya.
Değil mi? Hani üşürsün, hasta olursun dedim diye dedim. Altına kısa kollu keşke giydirseydim. O da yandı vallahi. Çocuğum o da yandı.
Bizim helvamız
Montunu çıkartmadınız mı?
çıkarttı çıkarttı ama kazak vardı böyle yünlü.
Şimdi başkasına, komşulara vereceksin ya onları başka tabaklara yap.
Aha, dur onları plastik tabaktan şey yapayım, yukarıdan çıkartayım yine. Onları da şey yapayım. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın canlarım. Şu plastikleri çıkartayım ben şuradan.
Bu geceki gecede Allah ne dileğiniz varsa versin. Allah sağlıklı uzun ömürler nasip etsin.
Amin. Amin. İnşallah Rabbim bütün dualarımızı kabul etsin inşallah.
Bütün kötülüklerden korusun ya Rabbi.
İnşallah dualarda buluşuruz.
Ayağınıza taş değmesin.
Amin.
Hayırlı kandiller. Bol dualar.